Çok zaman geçti aradan, yolumu kaybettim, seni bulamadım. Üç tarafı dar sokaktan çok geçtim ama seni soramadım. Gözlerini hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni soramadım. Gözlerini hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni soramadım.
Kalbimde öleceğim günü bekledin. Hayatıma yeni bir sayfa açtım. İçinde sen olmayan kar beyaz bir sayfa. Gözlerinden başladım unutmaya. Gözlerinden başladım unutmaya. Senden kalan hatıralar yok artık. Seni bana anımsatan her şeyi yok ettim. Resimlerini bile yaktım dün gece. Acılarımı ve dertlerimi maziye gömdüm. Yüreğimde öldürdüm seni. Tıpkı senin gibi yaşarken öldürdüğün gibi. Bundan sonra bir hayrım dokunmaz sana. Hem gözlerinden düştüğün bir yürekten beklentin de olmasın artık. Aklımın almadığı tek şey ve beni hüzünlere boğan nedir biliyor musun? Aradan geçen onca zaman aldırmadan şimdi nasıl aradın beni? Şimdi nasıl aradın beni? Bunu da hala anlamış değilim. Madem ki onca şeyin üstüne nasılsın diye soruyorsun ya, şimdi iyi dinle o zaman. İyi dinle beni. Yıllar oldu sen gideli, yokluğunda çektiğim acıları, kan ter içinde uyandığımda kabus dolu geceleri hiçbir zaman bilmedin. Hiç mi vicdanın yoktu senin? Ben aynalar karşısında gözyaşlarıma teslim olurken hiç mi sızlamadı yüreğin, hiç mi sızlamadı? Mutluyum sandın yokluğundan, o yüzden mi yoktun onca zaman ah be sevgilim? Sen etrafa gülücükler dağıtırken ben kendimi bile değildim. Aklımdan hiç çıkmadın önceleri, nereye baksam sen.
Öyle ya, ölesiye sevmiştim seni. Öyle sevmiştim ki yanımdayken bile üzüyordum seni. Bilmelisin, her şey değişti sen gidince. Uykulara düşman bildim. Öyle kolay kapanmadı gözlerim. Rüyalardan uyandım gözlerim görünmesin diye. Karanlık odalara kapattım kendimi. Geceler boyu ağladım. Ve hiç kimse duymadı sesimi. Giderken geride bıraktığın hayatı bir ben bilirim, bir de yanan kalbim. Ömrümün en güzel çağında sana aşk ile bakan bu gözleri yaşlara boğdum. Şimdi senin beni araman, senin benden af dilemen hiçbir şey değişmez. Ah be sevgili, ben sana nefesim ol dedim. Sen soluksuz bıraktın beni. İçimde sana ait ne varsa hepsini idam ettin sen. Şimdi senden son isteğim, bir daha arama beni. Gözlerin hala benimse, ellerin hala benimse, yüreğine hiç kimse değmemişse beklemeden çık gel hadi. Sevmesem bile affederim seni. Gözlerin benim değilse, ellerin başka birine aitse, yüreğine başka bir sevda düşmüşse durma. Ardına bile bakmadan git yoluna dedim ya. Ben yüreğimi öldürdüm seni, tıpkı senin yaşarken öldürdüğün gibi. Tıpkı senin beni yaşarken öldürdüğün gibi sevgili. Yaşarken öldürdüğün gibi.